Beşiktaş'ta şok gelişme. Ndidi'ye sürpriz talip çıktı. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ederken, siyah beyazlıları yakından ilgilendiren çok flash bir gelişme yaşandı. Sezon başında kadroya katılan Ndidi için İspanya'dan sürpriz bir talip ortaya çıktı. İspanyol basınına göre La Liga ekiplerinden Beşiktaş forması giyen Ndidi'yi kadrosuna katmak için harekete geçti. Tribuna Deportiva'nın haberine göre Ocak ayında Ndidi cephesiyle temasa geçti ve transfer şartlarını araştırmaya başladı. İşin ilginç tarafı şu ki, Ndidi'nin peşini yeni bırakmadı. İspanyol ekibi, geçtiğimiz yaz transfer döneminde de Nijeryalı orta sahayı kadrosuna katmak istemişti. Ancak sadece bonservisli satışa izin verdiği için bu transfer gerçekleşmemişti. Ndidi ise yaz döneminde 8 milyon bedelle Beşiktaş'a imza atmıştı. Haberin en dikkat çeken detayı ise Ndidi cephesinden geliyor. İddialara göre Ndidi, La Liga'da forma giymeye oldukça sıcak bakıyor ve Valencia'ya transfer olmaya istekli. Yıldız futbolcunun İspanya'da oynamayı çok istediği özellikle vurgulanıyor. Ancak Valencia'nın bu transferi bitirebilmesi için ciddi bir bütçe ayırması gerekiyor. Bu yüzden İspanyol kulübünün planı, Ndidi'yi satın alma opsiyonlu kiralama formülüyle kadrosuna katmak. Peki Beşiktaş ne yapacak? Siyah beyazlı yönetimin, orta sahadaki kilit isimlerden biri olan Ndidi konusunda nasıl bir karar vereceği merak konusu. Ara transfer döneminde bu transfer gerçekleşecek mi? Yoksa Beşiktaş Ndidi'yi bırakmayacak mı? Tüm gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Sen bu transfer hakkında ne düşünüyorsun? Ndidi satılmalı mı, kalmalı mı? Yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutma. Orkun Kökçü Beşiktaş'tan ayrılıyor mu? Gündeme bomba gibi düştü. Beşiktaş'ta transfer gündemi alev aldı. Kış transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek isteyen siyah beyazlılar için bu kez şok bir ayrılık iddiası gündeme geldi. Taraftarı ayağa kaldıran iddianın merkezinde ise Orkun Kökçü var. Trendyol Süper Lig'de ilk yarıyı beklentilerin altında tamamlayan Beşiktaş, devre arası transfer dönemine hızlı bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın raporu doğrultusunda hem transfer hem de kadro planlaması yapan siyah beyazlılarda iki yıldız futbolcuya talip çıktı. Zenit Orkun Kökçü'nün peşinde. Ziraat Türkiye Kupası'nda alınan Keçiörengücü galibiyetinin ardından Orkun Kökçü ile ilgili çok konuşulacak bir transfer iddiası ortaya atıldı. İddialara göre Rus devi Zenit, milli futbolcuyu kadrosuna katmak için harekete geçti. Gelen bilgilere göre Zenit, yıldız oyuncusu Gerson'u sattıktan sonra orta saha için rotasını Orkun Kökçü'ye çevirdi. Rus ekibinin Beşiktaş'ın Benfica'ya ödediği 30 milyon euronun da üzerine çıkmaya hazır olduğu konuşuluyor. 30 milyon yetmeyebilir. Zenit'in Orkun için ciddi bir bütçe ayırdığı ve Beşiktaş'a cazip bir teklif sunmaya hazırlandığı iddia ediliyor. Bu gelişme, siyah beyazlı taraftarlar arasında Orkun gidiyor mu sorusunu gündeme taşıdı. Peki Beşiktaş ne yapacak? Orta sahadaki en önemli isimlerden biri olan Orkun Kökçü için yönetim gelen teklifleri değerlendirecek mi? Yoksa yıldız oyuncu takımda tutulacak mı? Sence Orkun Kökçü satılmalı mı? Yoksa kesinlikle kalmalı mı? Yorumlara yazmayı unutma, kanala abone olmayı da ihmal etme.